Selim abi. Bunu yapmayacaksın, izin vermiyorum.
Eylül çık dışarı.
Ameliyatı durduruyoruz.
Bitince konuşacağız hepsini zaten.
Neyi konuşacağız ya? Neyi konuşacağız? Mehmet anlattı zaten her şeyi. Burada ne yaptığınızı biliyorum.
Sandığın gibi değil. Devam ediyoruz.
Selim abi.
Eylül. Bu çocuğun hayatı tehlikede. Eğer ben şimdi hemen yardım etmezsem ölecek. Göz göre göre ölmesine izin mi vereceksin?
Başın büyük belaya girecek.
Girmeyecek. Polisin her şeyden haberi var.
Nasıl?
Polise her şeyi anlattım. Dışarıda bekliyor olacaklar. Hatta şu anda gelmiş bile olabilirler. Şimdi izin ver de işimi yapayım ha.
Peki Mehmet'in bundan haberi var mı?
Yok. Söyleyemezdim. Tamam. Çıkardığımız kesede içeride arkadaşlar size teslim edecekler.
Tamam hocam. Bundan sonrası bizde. İşbirliğiniz için çok teşekkür ederiz.
Bu arada bu Sami denen adam ne oldu?
Verdiğiniz adrese baskın yapıldı, alınmış.
Peki, güzel.
Detaylı ifade için daha sonra tekrar geleceğiz.
Tabii, tabii. Hiç arama bence.
Kapalı telefonu.
Bildiğimiz Mehmet işte. Yine getirdi, problemleri kucağımıza bıraktı.
Sana ne demeli?
Mecbur kaldım.
Sen nasıl böyle bir şey yaparsın ya?
E tamam Eylül oldu bir kere.
Hiç mi sonunu düşünmedin?
Bak polisler halledecekler. Hem çocuk da iyi.
Ha tamam ya, tamam. Bu kadar basit yani. İnanmıyorum sana. Sen nasıl böyle bir işe girdin?
E girdim işte tamam. Aptalım ben tamam mı?
Tamam değil. Neden? Niye ilk gördüğün anda polise aramıyorsun? Niye hastaneye haber vermiyorsun? Niye bana haber vermiyorsun? Neden kendini ateşe atıyorsun?
Senin için. Senin için yaptım.
Bravo. Benim için öyle mi? Sen benim için hiçbir şey yapma o zaman Selim abi. Anladın mı? Hiçbir şey yapma.
Efendim Eylül.
Hakan'ın odası boş. Fatih de yok. Neredesiniz?
Merak etme. Bir sorun yok. Sonra anlatırım.
Bir sorun yoksa niye oda boş? Anlatır mısın?
Eylül. Bir kere de sözümü dinler misin lütfen? Sonra anlatırım diyorum. Hadi görüşürüz.
Ya söz möz dinlemeyeceğim. Ne oldu diyorum. Anlatır mısın Ali? Bir soru sordum ya.
Oldu hocam. Acile vaka gelmiş, ambulans yolda.
Ali Hoca bu kattaydı. Gördün mü sen hiç?
Yok. Ali Asaf Hoca'yı da Oğuz Hoca'yı da hiç görmedim.
Oğuz da mı yok?
Yok. Bugün zaten kimi arasam yok. Polisler de gelmiş Fatih Hoca'yı soruyor. O da yok meydanda.
otuz sekiz yaşında, yirmi bir haftalık gebe. Yataktan kalkarken düşmüş, başını çarpmış. Bebeğin durumu stabil. Anne nefes almakta zorlanıyor. Nabız elli iki, bradikardi ve düşük tansiyon.
Anneciğim.
Banyoya gitmek isterken düşmüş başını vurmuş işte.
Tamam, Samu. Acile.
Bırak bana.
Dikkatli, dikkat. Hazır mısınız?
Dikkat edin. Yavaş.
Samo yükseltelim.
Hemen hocam.
Tamam, yeter. Şimdi sizden derin nefes almanızı istiyorum, tamam mı? Alalım. Bir daha. İki taraflı solunum sesi de çok zayıf geliyor. Hem kafa hem göğüs röntgeni istiyorum. Yalnız radyasyon seviyesi en düşük seviyede olsun. Koruyucu örtü örtmeden de sakın çekmeyin.
Peki hocam.
Hayır, hayır. Bu bebeğe hiçbir şey yapılmasını istemiyorum.
Hanımefendi, size söz veriyorum. Radyasyon seviyesi en düşük seviyede olacak. Zaten fetüsü de kurşun önlüğü takarak koruyacağız. Merak etmeyin.
Can, bir şey söylesene.
Başka bir yolu yok mu?
Maalesef. Eşiniz nefes almakta çok zorluk çekiyor. Sebebini öğrenmemiz lazım.
Beni duydunuz. O röntgeni çektirmeyeceğim.
Hanımefendi, hayatınız söz konusu.
Anlamıyorsunuz. Bu bebek kızım için kusursuz bir eşleşme. Riske alamam.
Anlamadım.
Ben lösemiyim. Annem bu bebeği beni kurtarmak için doğuracak.
Hocam şu doğmamış bebeğe yüklenen göreve bakın ya. Ablasını hayatta tutmak zorunda.
Öyle. Önce iliğini verecek. Sonra belki böbreğini, karaciğerini. Hiç kolay olmayacak.
Peki çocuğun ağır lösemi hastası olsaydı aynı şey yapmaz mıydın?
Yapardım.
Ben de yapardım. Çünkü insanlar sevdikleri için her şeyi yapar.
Arkalarından iş çevirerek değil ama. Merhaba.
Merhaba.
Nefesiniz nasıl?
Daha iyi.
Sen iyi misin?
İyiyim.
Yağmur kemoterapisini yeni bitirdi. Midesi bulanıyor biraz. Yağmurcuğum, ablacığım gel şu parayı al. Kardeşine kantinden bir şeyler al. Hadi canım.
Tamam ben götürürüm, siz merak etmeyin.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Merhaba.
Derya Hanım, test sonuçlarınıza bakıyorum. Akciğerle ilgili bir sorun görünmüyor. Ama daha önemli bir sorununuz var sizin. Kalp yetmezliğiniz var.
Ee, son hamileliğinde kalp genişlemesi var demişlerdi.
Tehlikenin farkındasınız yani.
Başka seçeneğimiz yoktu. Oğlumuzun kemik iliği ablasıyla eşleşmedi. Yağmur'u kurtarmanın tek yolu yeni bir bebekti.
Biz riskin farkındayız. Uzun uzun konuştuk. Riski almaya karar verdik.
Derya Hanım, bunu duymaktan hoşlanmadığınızı biliyorum. Ama hayatınız tehlikede. Gebeliği sonlandırmanız gerekebilir.
Hayır hayır. Kızıma bir yıl içinde ilik nakli yapılmazsa ölecek. Bu bebeği kaybedersem onu da kaybederim. Lütfen.
Ne olur bize yardımcı olun.
Tamam. Kalbinizi güçlendirecek bazı ilaçlar vereceğim.
Hocam.
Tansiyonunuzu da normale döndüreceğiz. Umuyorum ki kısa zamanda daha rahat nefes almaya başlayacaksınız.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
İzninizle.
Çok teşekkürler.
Ali Hoca'yı gördünüz mü?
Yok, görmedim hocam.
Hasta için verdiğim kararı beğenmedin galiba.
Benim haddime değil, senin uzmanlığın.
Sen olsan ne yapardın?
Annenin sağlığını seçerdim. Geride bırakacağı iki çocuğunun anneye ihtiyacı var çünkü.
Doktor! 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 Ne olur yardım edin. Karım nefes alamıyor. Ne olur.
Anne nefes al. Anne nefes al anne.
Çocuklar bir izin verin bakayım.
Gel, gel.
Kalp atışı çok yavaşlamış. Arrest olabilir.
Anne!
sıfır virgül beş miligram atropin veriyorum.
Anneciğim! Baba anneme ne yapıyorlar?
İyileştirecekler onu. Merak etme canım benim.
Anne! Anne!
Merak etme canım benim.
Anne! Anneciğim! Ya baba ne yapıyorlar anneme?
Korkma, bir şey yok.
Anne! Anne! Ya! Anne! Baba lütfen.
İyi geceler anneciğim.
Eylül. Eksternal petleri hazırla. Venöz kateter takacağız. Sakin. Sakin ol, sakinleş.
Baba anneme ne oluyor? Baba anneme ne yapıyorlar?
Ne yapıyorsunuz karıma?
Bu geçici kalp pili takılana kadar kalbinizin atmasına yardımcı olacak. Derinize dakikada altmış defa elektrik verecek.
Bebeğe bir zarar olacak mı?
Hayır ama sizin canınız yanacak. altmış ayarla Eylül.
Tamam.
Anne! Anneciğim! Anne!
Yağmur!
Biri çabuk buraya baksın.
Yağmur!
Biri buraya baksın çabuk. Çabuk.
Geldim hocam. Yağmur!
Samo. Acilen oksijen tüpü getir. Dördüncü evre lösemi hastası.
Peki hocam.
Kızımı kurtarın.
Tamam. Ama siz sakin olun.
Efendim Eylül.
Suratıma kapattığın için seni aramazdım da. Fatih'i merak ediyorum.
Fatih için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Ama bir işe yarıyor mu bilmiyorum. Kontrolünü kaybetmiş gibi davranıyor.
Nerede şimdi?
Onu da bilmiyorum maalesef. Kaçtı gitti.
Nereye gitti?
Eylül. Şu anda acildeyim ve hastam var. İşimi bitireyim, bulacağım.
Tamam, kusura bakma.
Eylül. Bu gerginliği daha ne kadar sürdüreceksin ya?
Bir şey sürdürdüm yok. Kahvem bitti, kalkıyorum.
Yağmur odada. Nefesi düzeldi, belki bilmek istersin.
Tamam, sağ ol. Nasıl oldu Yağmur?
Çok daha iyi.
yirmi dakika daha oksijen aldıktan sonra gidebilir.
Annene gideyim haber vereyim. Seni çok merak etmişti.
Tamam.
Teşekkürler.
Bir şey sorabilir miyim? Annemin hastalığı ne? Neden bu kadar kötüleşti?
Bunu annenle babana sormak istemez misin?
Bana yalan söylüyorlar biliyorum. Ne zaman sorsam her şeyi yolunda diyorlar ama değil.
Hamileyken kalp iki kişi için kan pompalar. Ama annenin kalbi bunu karşılayabilecek güçte değil.
Annem ölecek mi?
Merak etme, ona çok iyi bakacağız.
Bunu benim yüzümden yapıyor biliyorsun değil mi?
Tabii yapacak. Anneler çocukları için her şeyi yapar çünkü.
Peki kardeşim ne olacak?
Erkek kardeşin.
Bazen annem babam onu unutuyorlar. Sanki bizim evde yaşamıyormuş gibi. Bu haksızlık neden bütün ilgiyi ben görüyorum?
Yağmur. Senin hastalığın sebebiyle annenle baban senin için çok endişeleniyor. Eminim kardeşin için de aynını yaparlardı.
Peki bebeğin hayatı nasıl olacak? Herkesin benim yüzümden üzülmesini istemiyorum. Normal bir aile olmamızı istiyorum.
Annene bu hislerinden bahsettin mi?
Hayır.
Bence söylemelisin.
Anneme sen söyler misin? Söyle ona benim için yapmasın ne olur Eylül abla.
Nefesiniz nasıl?
İyi.
Ne o? Kötü bir şey mi var?
Kalbiniz hızla kötüleşiyor. Kalbin kan pompalaması için cerrahi müdahale şart.
Peki ya bebek? Onun için riskli olmaz mı?
Evet ama bunu yapmazsak sizi tüp takıp yapay solunum cihazına bağlamak zorunda kalacağız.
Tamam, yapalım hemen.
Anlamadınız.
Yani tüp mü neyse işte takın onu hemen.
Eğer bunu yaparsak bitkisel hayata gireceksiniz.
Size ameliyata hazırlamalarını söyleyeyim.
Bebeğime bir şey olacak mı? Yani komada olursam.
Gaye ne diyorsun sen?
Bu mümkün ama olasılıklar pek yüksek değil.
Olsun. Bu bana yeter.
Pek net anlatamadık galiba.
Hayır anladım. Asıl anlamayan sizsiniz. Kızımın kanserinin tedavisini içimde taşıyorum ben.
Bence biz çıkalım, siz bunu aranızda konuşun.
Evet, öyle yapalım.
Konuşacak bir şey yok. Biz bunları defalarca konuştuk. Her şey ortada. Zamanı gelince beni bitkisel hayata sokun.
Bunu yapmasına izin veremeyiz.
Ameliyat olmaya da zorlayamayız.
Yarın kendini öldürecek, biz de bunu oturup izleyeceğiz, öyle mi?
O kadar basit değil. Bunu bir intihar gibi değil, kızını kurtarmak olarak görüyor.
Geride iki tane çocuk bırakacak.
Ama Yağmur da lösemiden kurtulacak. Eylül bak. Son günlerde yaşadıkların kolay üstesinden gelinir şeyler değil. Bahar'ın ölümü, Hakan meselesi. Belki biraz uzaklaşman lazım.
Peki. Hastaneyi de kapatalım istersen. Bir tek ben mi etkilendim ya? Kimse etkilenmedi mi? Sen etkilenmedin mi?
Öyle bir şey söylemedim.
Sorumlusunun ben olduğumu düşündüğün için olabilir mi?
Saçmalama Eylül, onu mu diyorum ben?
Diğer ameliyatı yap. Biliyorsun bir yöntem daha var.
Ben de seni arıyordum.
Geç kaldın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.